Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Resident Evil serimize devam ediyoruz. Bu arada geçen bölümü çok hiç, yani çok demeyeyim de hiç şey yapamadım ya, sevemedim. Hani çok boş bir bölüm sanki. Sadece hazine arayarak geçirdik yani bölümü. İşte lan domuz. Kaçma oğlum, gel buraya. O da hiç oralı değil ha valla. Yanında kardeşini vurdum, hiç oralı değilsin lan. Ne bu? O şeyden yok bizde. Aha, bir tane de burada var. En sevdiğim şey save almak. Bir tane pompalı mermim var. Yine gidiyorum bir yerlere de hadi bakalım. Biz niye sürekli böyle aşağı inerken bir saat bekliyoruz, yukarı çıkarken bir saat bekliyoruz? Bunun daha hızlı versiyonu yok muydu? Veya biz niye bu kadar aşağı iniyoruz? Ne yapacağız lan? Şeytanla mı kapışacağız şimdi? Üçüncüsü balık. Yani hikayeye göre de o ablanın anlattığına göre de balık olması lazım. Sonunda ya. Aa. Neresi lan burası? Kilitli. Ama orada bir şeyler var. Ne iğrenç bir yer lan burası. Bir şeyler damlıyor sürekli yukarıdan. Kilitli. Şaşırmadım. Aha. Öküz mü besliyorsunuz lan? Bu nasıl ses?
Aha, aha kızımız. O kim lan? Şey işte o. Çekil bir de ben bakayım diyen vardı ya. O abi.
Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
Anne Miranda, senin içinse her şeyi yaparım.
I'll just be taking this.
Ben sadece bunu alacağım dedi.
What are you doing with Mother's special child?
Bekle bekle bekle.
She's not hers.
Annemin özel çocuğuyla ne yapıyorsun? Onun değil.
Oh, you have something to say?
Oo, söyleyeceğim bir şey mi var?
What do you mean, mother's special child?
Ne demek anne dediğin özel çocuğu dedi.
Mother wants her baby back.
Don't screw with me!
Anne bebeğini geri istiyor.
Wait, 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 please, please.
Benimle dalga geçme. Bekle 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 bekle.
If you take it, then the others will laugh at me.
Lütfen lütfen. Eğer alırsam diğerleri bana gülecek.
But if I do better than them...
What do I care?
Ama daha iyisini yaparsam umurunda mı?
Wait, just a little longer, please.
Lütfen biraz daha bekle.
<laughs>
What's so funny?
Ne gülüyorsun lan?
You're stupid.
Aptal. Çok fazla konuştuk.
You talk too much. <laughs> It's all over.
Her şey bitti.
I plugged the way in.
Yolu kapattım.
What do you...
İyi bok yedin abi.
This is my
Burası benim bölgem ve gitmene izin vermiyorum dedi.
and I won't let you leave.
Shit.
Ama niye böyle şeyler yapıyorsun? Geç şuradan, geç şuradan, geç.
Damn freak!
Kahretsin. Koş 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 koş. Odana vurdum.
Don't go.
Bekle, gitme. Hadi be.
Dirty little.
Seni küçük hırsız.
Won't let you have it.
<sighs> How do I get out of here?
Ne yapıyorsunuz lan buralarda? Haydi bu ne lan? Aa, gidemiyoruz mu oraya? Ne var? Sandık var orada. Gidemiyoruz ama. Diyor ki bu anahtar dedi ama tabii ki de bunun anahtarı. Botun anahtarı da şeyde. Adını unuttum oranın. Maden. <laughs> Madenin içinde dedi. İlla bizi bir madene sokacaksınız değil mi? Bir heyecan arayacağız yani.
Burası. Mermi. Burada bir şeyler yok. Hadi. Yalnız bu kadarla sınırlı olacağını düşünmüyorum. Aha, balıklar ölmüş. Hayvanlara yazık be. Öyle bir şey yok. Kapattım. Anahtarı da buldum. Ananı... Hayır bırak. Isırma bak. Ne ısırıyor? Nerede lan pipe bomb? Hı, öldü tamam. Oh iyi, güzel bir şey buldum. Hemen kaptı ya. Hiç şey yapmıyor. Hat dedi, kaptı hemen. Burada alacağımız bir şeyler varmış. Ağaçta mı acaba? Evde bir şey var mıydı? Bu ne?
Mia. Tamam, burada da yokmuş. Her yerde Mia'yı düşünüyorum. Düşün ya öyle bir. Ha, orada merdivenmiş. Paso bana mermi harcatıyor. Bıktım ya, yeter. Aa. Yok lan. Aa. Oğlum ne ara geldiniz lan buraya? Baba baba. Koşuşa bak ya. Ne oldu lan? Ha? Kafasına vurdum. Atla şu bota gidek ya. Çalışıyor onu. Oha. Oğlum çok kötü grafikler lan. Oh. Çeviriyorum direkt gidiyor. Hop yapıyorum gidiyor. Ulan oyunun o kadar güzel grafikleri var. Bir şunu halledemediniz değil mi? Lan.
What was that?
Bu da neydi? Kaç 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 kaç. Ayıp değil mi ya? Anlattığı hikayede ne oldu? Öyle yüzgecinden falan veriyordu. Bir şeyler veriyordu. Aç kalmasın diye. Ayıp değil mi yani? Bu ne? Kör oldum lan. Çek şunu. Her şeyimizi yenileyelim de.
What the hell?
Burası neresi?
Research post or something?
Bir araştırma yazısı ya da başka bir şey.
What the fuck are they doing here? Get off of me!
Çekil üstümden.
Stay the fuck down!
Ethan!
Olduğun yerde kal. Ethan.
I gotta say, I'm surprised you made it this far.
Karaktersiz lan. Söylemeliyim, bu kadar ileri gittiğine şaşırıyorum diyor.
It'd be a shame if something happened to you now.
Şimdi başına bir şey gelse çok yazık olur.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia.
Tabii Chris, neden olmasın?
Now do me and finish the job.
Mia'yı sen öldürdün. Şimdi işi bitirmeme izin ver dedi. Chris'in burada ne işi var oğlum?
Hey, Cap, I'm getting some serious motion readings out here. We should move on.
Hey kaptan. Burada bazı acayip hareketler okuyorum.
What kind of readings? What's moving?
İlerlemiyoruz. Ne tür okumalar? Ne hareket ediyor?
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
Bilmiyorum ama bence uzun zamandır buradayız ve Miranda anne biliyor.
Hey, did you say Miranda?
Hey hey.
How are you involved?
Leave it alone, Ethan. You are out of your depth.
Miranda mı dedin?
What about the sample analysis?
Siz de mi işin içindesiniz falan dedi.
It's definitely related to the mold.
You stay out of our business, Ethan.
What business?
God, watch out!
Bizim işimizden uzak dur Ethan dedi. Lan küfle alakalı falan dedi. Küf falan dedi lan. Aha. Bir önceki oyunda küfler. Ha bak bak geldi manyak.
Shit! Stay back!
Uzak dur benden. Tipe bak lan. Sen.
The exit's underwater.
Sudan çıkmayı başardın.
You're done.
Bunun...
I don't have time for this.
Tamam, vaktim yok bunun için dedi. Artık çok geç. Miranda seremoniye hazırlanıyor.
Miranda sent you to slow me down?
Miranda seni beni yavaşlatmak için mi gönderdi? Sen acımasızsın dedi. Acımasız olma dedi. Yazık lan. Bu adil değil. Ben onunla olmalıydım, sen değil.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun? Kustu.
The fuck is wrong with you?
Senin sorun ne lan? Artık daha fazla tutamıyorum. O tanrım. Of anne. Neden? Neden? Dedi gitti. Oğlum o sen miydin lan? Manyağa bak. Psikopat. Dur dur git. Gitme, oradan çıkman lazım. Manyağa bak. Yıktı lan burayı. Şuranın haline bak.
What am I supposed to do?
Ne diyor? Moreau'nun kliniği diyor. Bu taraftan o zaman.
<sighs> He said the exit's underwater.
Sakin ol. Buradan bir yere gidemiyoruz. Moreau'nun kliniği bu tarafta. Evet, bu bölümlük de bu kadar.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bu arada like ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.